Ramazan'la Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Bugün size dut yaprağının faydalarından bahsetmek istiyorum. Ee, hemen yaprakları ben topluyorum bugün. Topladıktan sonra onları bir derin dondurucuyu da bir buzdolabı torbasına ilk önce yerleştiriyorum. Yıkadıktan sonra onları atıyorum derin dondurucuya veya buz şey buzluğa. Ondan sonra onları orada saklıyorum ve kışında ihtiyacım olduğu zaman güzel onları demliyorum. Çay gibi demliyorum arkadaşlar. Ee, beş altı dakikada fokur fokur kaynayan suda demliyorsunuz ve sonra limon eşliğinde onu böyle limon suyu eşliğinde limon sıkarak içebilirsiniz. Ihlamur gibi tüketebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün dut suyu nelere yarıyor? Dut suyu bugün nelere yaradığını ben size, nelere ilaç olduğunu söylemek isterim. Onları anlatmak isterim arkadaşlar. Ödem arttırıcı bir çaydır. Evet, ödem arttırıcı bir çaydır. Ee, bunu demliyorsunuz ve günde bir bardak tüketiyorsunuz eğer ihtiyacınız varsa. Şekeri dengeler arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Şeker için birebirdir. E, dut yaprağını bir de alıç meyvesi var. E, Karadeniz özgü. Onunla güzel kaynatabilirsiniz ve onu da beraber demleyebilirsiniz arkadaşlar. Bağışıklık sistemi yollarını açar ve güçlendirir. Evet, bağışıklık sistemini güçlendirir arkadaşlar. Karaciğeri temizler ve pırıl pırıl yapar. Yani e, ister kurusunu kullanın dut yaprağının, ister böyle dediğim gibi toplayıp da eve gidiyorsunuz. E, dut yaprakları şu anda her tarafta mevcut zaten ve taze taze hala mesela görüyorsunuz ve muhteşem dut yaprakları. Ondan sonra onu demliyorsunuz. İster kuru ister taze yaprakları. E, serbest radikalleri güçlendirir arkadaşlar. Serbest radikaller var vücudumuzda. Onları hızlandırır. Vücuttan hızlıca atılmasını sağlar arkadaşlar. Yani inanılmaz da e, faydaları var dut yaprağının. Ee, en güzel yapma sistemi dediğim gibi bir bardak sıcak su, fokur fokur kaynayan suya bir iki tane böyle, evet bir iki tane böyle, hatta bir tane yeterli zaten. Veya demlikte demlemek isterseniz dört beş tane koymanız lazım ki e, güzel demlensin. beş altı dakikada fokur fokur kaynayan suda demliyorsunuz. Sonra bekletiyorsunuz bir beş altı dakika ve sonra ıhlamur gibi içiyorsunuz. Üzerine isterseniz bal atın, çok az bir bal atın veya da e, limonla tüketin arkadaşlar. Veya da alıçla beraber kaynattığınız zaman daha güzel oluyor. Hoşça kalın, bende kalın, Ramazan'la köy hayatında kalın.